Şu grafiklere bakar mısınız? İlk başta silahları olan asker, sonra enfekte insanlar ve yok olan bir dünya. Ya da şu fantastik bir ortaçağ filminden fırlamış gibi duran manzaralara. Dostlar, bugün çok güzel oyunlar hakkında konuşacağız ve birçoğunu hepinizin beğeneceğine eminim. Ama önce Lionheart stüdyolarından bahsetmemiz lazım. Kendileri Güney Kore merkezli bir oyun stüdyosu. Siz bu arkadaşları Odin Valhalla Rising ile tanıdınız. İskandinav mitolojisini konu alan ve açık dünya konseptine sahip bir çapraz platform MMORPG. Mobil ve PC oyuncuları aynı sunucuda oynayabiliyor ve grafikleri gördüğünüz gibi oldukça güzel. Kore'de ve bazı Asya ülkelerinde yayınlanalı baya zaman oldu ama Avrupa ve Amerika'da henüz yayınlanmadı. Bu stüdyonun aldığı yatırımla yaptığı ilk ciddi iş Odin Valhalla Rising. Oynanış tarzı benden geçer not almasa da genel anlamda Asya pazarında hatırı sayılır bir oyuncu kitlesine ulaştı. Ben mesela bu tarz MMORPG'lerde sabit durup savaşmasını sevmem. Genelde hareketli bir şekilde yetenek kullanıp savaşmak benim daha çok hoşuma gider. Ama Odin Valhalla Rising tüm farklı sistemleri ve güzel açık dünyasına rağmen iki karakterin ne yetenek kullanırken hareket etmesine ne de düz vuruş yaparken hareket etmesine izin veriyor. Neyse, konumuzdan sapmıyoruz. Bu stüdyo geçtiğimiz gün düzenlenen G-Star 2024 etkinliğinde Project C, Project S ve Project Q isimli oyunlarını duyurdular. Daha sonra 2025'in ilk ayı bitmeden Valhalla Survival isimli mobil oyunlarını yayınladılar. İsminden de anladığınız gibi aslında Odin Valhalla Rising evreninde geçen daha basit bir oyun. Vampire Survivors'ı düşünün ya da Brotato'yu düşünün. İşte Valhalla Survival'da RPG, hayatta kalma ve roguelite türlerinin harmanlanmış hali. Buna benzer oyunlar sizin de şu an izlediğiniz gibi genelde hep basit grafiklerde veya pixel art tasarlanır. Ama bu oyun, yani Valhalla Survival, gerçekten türünün en iyi grafikli mobil oyunu diyebilirim. 3 sınıftan birini seçip oyuna giriyorsunuz ve etap etap düşmanları yok edip güçlendirmeleriniz ile daha ileriye gidiyorsunuz. Ama benzer oyunlardan en büyük farkı etap bittikten sonra üzerinize eşyalar kalıyor ve bunu karakterinizi geliştirip bir sonraki etap ve boss savaşına daha güçlü girmek için kullanıyorsunuz. Oyunun en güzel tarafı da neredeyse sonsuz bir şekilde ilerleyen beceri sistemi. Bu da daha uzun süre oynamanıza sebep veriyor. Ama aslında konumuz Valhalla Survival değil. Ben zaten bu oyunu farklı videolarda konuştum. Gelin asıl konumuza geçelim. Project C, Project S, Project Q. Odin Valhalla Rising ve Valhalla Survival'dan gördüğünüz kadarıyla bu firma mobil oyunlar geliştirebiliyor. Yani bu 3 oyunun mobil ve PC için gelmesi muhtemel. Tamam, özellikle Project S ve Project Q'ya bakınca grafiklerinin ne kadar güzel durduğunun farkındayım ama bu tarz güzel grafikli oyunların mobile daha önce port edildiğine şahit olduk. Project C'yi inceleyecek olursak ve yayınlanan trailer videosuna göre bu oyun kesinlikle sadece kadın karakterlerden oluşacak ve bu karakterler ile farklı sosyal aktiviteler yapabileceğiz. Etkileşim halinde ilerleyen bir oyun olacağı kesin ama oyunun savaş sekansları da kesinlikle var. Yani gacha RPG olma olasılığı çok yüksek, farklı özelliklere ve yeteneklere sahip kızları elde etmeye çalışmak olası. Ama görselleri incelemeye geçtiğimiz zaman bir okul ortamı olduğu ve hikayenin bu yönde ilerleyeceği kesin. Biraz Winx Club havası vermedi değil ama bu oyun en az ilgimi çeken. Asıl Project S ve Project Q, hangisinden başlayalım? Gelin Project S'nin gameplay trailer videosunu beraber izleyelim. Başlıyoruz. Aslan Kalbi Stüdyoları. O harabeler. Yaratık. Asker mi? Oğlum savaş uçakları falan var. Yaratık gördük. Yaratık görüyoruz. İki ayrı oyun gibi sanki.
불현듯 나타난 놈들에게 인류는 멸망했지.
İlginç. Hanım ablamız Asyalı. Oğlum ne oluyor lan?
우리의 거대한 방벽은 무너졌고 생존자들은 뿔뿔이 흩어졌어.
Oo, harabe bir New York.
놈들은 언제 어디서든 우리의 목숨을 노렸고 뜬 눈으로 매일 밤을 지새울 수밖에 없었지.
Değişik değişik yaratıklar. Aa, insanlar da var. Oğlum zombi gibi insanlar da var. Zombilerle, yaratıklarla uğraşacağız herhalde. Kesin bir dünyayı ele geçirme durumu söz konusu.
살기 위해 서로를 죽이는 절망이 펼쳐졌어.
Kesin boss. Hanım ablayı mı oynayacağız biz, askerleri mi? Yakın dövüş var. Farklı silahlar.
그렇지만 아직 희망이 있어.
Bak burası kaçış oyunu gibi olmuş sanki. Bölgeden ayrılış.
쉘터 안에 인류를 구원할 수 있는 마지막 키가 남아있으니까.
Dünyası çok ilginç duruyor. Gerçekten çok ilginç duruyor dünyası. Bir kaçış oyunu gibi bu sanki ya.
무너진 도시에서 키를 찾고 탈출해.
Bilemedim, o fişek falan.
이제 우리의 세상을 되찾게 될 거야.
Motor da güzel. Project S. İlginç. Gelin bazı detaylarına bir göz atalım. Oyunun ilk sahnelerinden zaten kıyamet sonrası bir dünya olduğunu net bir şekilde görebiliriz. En sevdiğim. Sonra tuhaf bir şekilde askeri elementlerin gösterilmesi de ayrı bir güzel ve tuhaf. Bir askeri mi kontrol edeceğiz yoksa free bir karakteri mi? Ama gerçekten oyunun dünyasının detayları güzel duruyor. Açık dünya olacağını tahmin edebiliriz. Sonra fark ettiyseniz bol bol şu mutasyonlu canavarlar ve bir hanım ablamız sahneye geliyor. Mutasyonlu insanlar ve canavarlar bol bol olacak, anlaşılan durum bunu gösteriyor. Ama beni en sevindiren şey ne oldu biliyor musunuz? Oyunda tek düze bir ilerleyiş olmayacak gibi. Çünkü boss savaşı sahnesi ve aynı zamanda yakın dövüş dinamiklerinin gösterilmesi güzel. Silah çeşitliliğine de vurgulama yapılmış. Şimdi bu oyun looter türünde bir MMO TPS olabilir dostlar. Bu en büyük ihtimallerden biri. Ama trailer'ı genel anlamda birkaç defa izlediğiniz zaman sanki böyle bir extraction, yani haritadan kaçış türüne de bir gönderme yapıyormuş gibi. Sizin tahminleriniz neler? Yorumlara alalım. Şimdi gelin beraber Project Q'yu da bir inceleyelim. Aslan Kalbi Stüdyoları ve Kakao Games. Kakao.
세계의 종말.
신이 만들어낸 장난감 속에서 인간들의 세계는 끝없는 혼돈과 고통 속에 몸부림치며 사라져가고 있다.
Mitolojik. Kimdi lan o yılan başlı kadın? Lan çok da severim aslında. Medusa. Ama bu İskandinav mitolojisi, Yunan mitolojisi değil. Fantastik bir oyun olacağı kesin.
운명의 부름을 받은 자들이여, 싸움은 끝나지 않았다.
İnsanlarla oynayabileceğiz. Güzel. Fantastik. Bak Orta Çağ tasarımını çok severim.
신들에게 버림받은 우리의 세계를 보라.
Fantastik Orta Çağ her zaman beni cezbetmiştir. Bu kesin bir boss bak, ben sana söyleyeyim.
저주받은 아름다움에 현혹될 것인가?
Bu %100 bir boss. Bu da bir boss.
압도적인 공포감에 마비될 것인가?
Bu da boss. Bu sağlam duruyor ve kesin co-op oynanış dinamikleri var gibi ya. Hack and slash mi, aksiyon RPG tarzında mı böyle?
그대들 앞에 우리의 영광스런 발할라가
MMORPG olmayacak gibi sanki ya. Sanki böyle co-op RPG gibi. Boss savaşları var.
기다리고 있을 것이다.
Project Q. Bunda da incelenecek detaylar var aslında. Gelin hemen kısaca ona da bir göz atalım. İlk dikkatimi çeken Kakao Games girişi. Kakao Games'in yaptığı oyunlara bakarsak özellikle mobil tarafa hepsi RPG'ler ve MMORPG'ler. Chrono Odyssey var mesela. Açık dünya RPG türünde bir oyun ve grafikleri gerçekten çok güzel. Mobile gelecek mi gelmeyecek mi belli değil ama şimdilik sadece PC ve konsol için yayınlanacak. Kısacası bu adamlar RPG oyunları geliştiriyor ve bu oyunları da iyi yapıyorlar. Oyunun fantastik bir dünyasında olacağının garantisini verebilirim. Zaten siz de gördünüz ve izometrik olması güzel ama ilerleyen dakikalarda olay birazcık Diablo ve Path of Exile tarzına dönüyor. Özellikle bazı sahnelerde bossların üzerinde durmaları ve birden fazla oyuncu göstermeleri oyunun zaten online ve co-op olacağını garantiliyor ve oyunun farklı ortamlarda geçmesi güzel ama bana kalırsa co-op oynanış dinamiklerine sahip olacak. Çünkü bunu birçok sahnede gösteriyorlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim, sevdiğim tarzda bir RPG gibi duruyor ama co-op olması +1 olur ve benzeri RPG'lerden, MMORPG'lerden ekstra farklı bir şeyler sunarsa 10 numara olur. Şimdi Project C hiç umurumda değil, ilgimi çekmedi. En çok Project S dikkatimi çekti ama onun da mobile gelmesi ihtimali beni biraz yoruyor. Project Q benzeri oyunların mobile geldiğini zaten gördük ihtimaller içerisinde. Ama benim favorim Project S dostlar. Sizin favoriniz hangisi? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Buna benzer mobil oyunlar ve mobile gelecek oyunlarla ilgili konuştuğumuz videoların daha sık gelmesi için beğen butonuna çökmenizi istiyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.